Gerçekten ilk maddeye kesinlikle kan şekerini koyarım. Yani kan şekeri dengemize önem verelim. Bunu yap mutlaka derdim yani. Zaten bu konuyla ilgili her videomda değiniyorum. Uzunca çektiğim ve doğal yöntemlerle kan şekeri dengemizi nasıl sağlarızı anlattığım bir videom da var. Çok önemli bir video. Net bir şekilde bunu önerirdim. Buradaki maddelerin çoğunu uygulamaya çalış, kan şekerini dengele derdim. İkincisi de yine çok değindim. Her videoda söylediğim bir şey aslında, su içelim. Su içelim. Yani bu kadar net bir cümle. İçmiyoruz. Yani içtiğimiz çayı, kahveyi, herhangi bir içeceği suymuş gibi düşünüyoruz ama saf sudan bahsediyorum. Yeterli miktarda tüketmeye özen gösterelim. Üçüncüsüne de kesinlikle uyku derdim. Uyku vücut onarımı için, hormonal dengemiz için, vücudun kendini yenilemesi için çok önemli. Bununla ilgili de çok detaylı bir video çektim. Kaliteli uyku nasıl olurla ilgili aslında. Onu da izlemenizi öneririm. Net bu üç maddeyi kesinlikle söylerdim. Bunları uygula, geri kalanını da sonra bakarız derdim en azından. <laughs> Orayı da bırakmazdım hani. Onun için de çabalarız derdim. <laughs> Ama bu üç madde kesinlikle çok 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 önemli bence.